Elimde Darphane tarafından Niğde Saat Kulesi anısına basılmış olan gümüş bir hatıra parayı görüyorsunuz. Bu hatıra paramız oval olarak basılmış. Diğer hatıra paraların çoğunda yuvarlak basılmış hatıra paraların olduğunu biliyoruz. Videolarımda da anlatmıştım size zaten. Bu hatıra paramız dediğim gibi oval olarak basılmış. Belki kule olduğu için hani dik olarak daha yüksek olması düşünülmüş olabilir. Paranın kenarında Niğde Saat Kulesi yazısını görüyoruz. Niğde Saat Kulesi'nin resmi var. Arka tarafta bir Türk bayrağını da görüyoruz. Bulutların arasındaki kulemizle beraber. Paranın arka yüzüne baktığımızda ise 10 Türk Lirası olarak basıldığını görüyoruz. 10 Türk Lirası nominal değeriyle basıldı tabii ki bu. 2021 yılında basılan bir paramız. Alt tarafında 2021'in altında Darphane'nin amblemini görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Republic of Turkey yazıları da mevcut. Paramızın bir de sertifikasını inceleyelim. Bakalım sertifikada neler varmış. Sertifikamızın ön yüzünde Niğde Saat Kulesi'nin gerçek fotoğrafını görüyoruz. Bu Saat Kuleleri serisinin 8. parasıymış. Paramızın teknik özelliklerine baktığımızda ise 10 Türk Lirası nominal değeriyle basıldığını görüyoruz. 925 ayar gümüşten basılmış. Çapı 38.61 mm 28 mm. Çünkü iki taraftaki çapı farklı, tam yuvarlak olmadığı için, oval olduğu için. Ağırlığı 15.55 gram. Baskı tipi mat parlak. Kenarına baktığımızda ise tırtıklı olduğunu görüyoruz. Tırtıllı olduğunu görüyoruz. Maksimum baskı adedi de 2000 adet. Benim elimdeki de 416 nolu para sertifikasıymış. Bir de sertifikamızın içine bakalım. Niğde Saat Kulesi ile ilgili bilgiler var sertifikada. Saat Kulesi yapma geleneği Avrupa'da 14. yüzyılda başlamasına rağmen Osmanlı topraklarında 18. yüzyılda görülmeye başlar. Anadolu'da ilk örneklerine 19. yüzyılda başlandığına rastlanır. Sultan Abdülhamit'in tahta çıkışının 25. yılında valilere gönderilen fermanla Anadolu'da saat kulesi yapma geleneği hızlanır. Şehir ve kasabaları süsleyen bir anıt olan saat kuleleri şehrin en yüksek yerine ya da her yerden görülebilecek alanlara yapılmıştır. Niğde'nin Alaaddin Tepesi'nde bulunan kalenin güneybatı köşesinde burcun yarısı yıkılıp içi doldurularak üstüne saat kulesi yapılmıştır. 1901-1902 yıllarında. Dıştan minare görünümünde olan saat kulesi 4 bölümden oluşur. Kaide ve gövde ongen planlı ve kesme taştan yapılmıştır. Şehre bakan tek saat kadranının bulunduğu bölüm dörtgen yapıda ve içeriye doğru kavislidir. Son bölüm ise birbirine sivri kemerlerle bağlanan 4 sütunlu çan kulesi ile nihayet bulur. Çan kulesi de sekizgen kasnaklı bir kubbe ile örtülüdür. Kuleye doğru cephesinde bulunan küçük bir kapıdan girilmektedir. Niğde Saat Kulesi taştan inşa edilmiş bir hatıra olarak kendine ait yerinde halen varlığını sürdürmekte ve şehrin kimliğine katkı sağlayan önemli bir sembol halinde Niğde'ye gelenleri selamlamaktadır. Alt tarafında da görüyorsunuz yine Türk bayrağı ve burcu görüyorsunuz. Yan tarafında da Niğde Saat Kulesi'nin olduğunu görüyoruz.
Niğde Saat Kulesi hatıra paramızla ilgili bilgiler de böyle. Diğer hatıra para ve para koleksiyonu ile ilgili videoları şu an videonun üstünde bulunan linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenip paylaşabilirsiniz.